Oy, bu arada Banjo Sami'yi yakaladı. Mid'den de bir hamle geliyor. Çok iyi. Bekleyerek şu an için gelmiş ama tabii tahmin edildi Amsterdam tarafından. Rahat bir kill ancak round bizde, pistolü kazanarak başladık kendi haritamıza. Diyorum ama burada ilerleyebilmesi çok güç değil. Bu arada soulfly iyi bir reaksiyon. İkinci oyuncudan da haberdar ama burada bir stack olacağını düşünüp direkt olarak geriye çekildi soulfly bulduğu kill'den sonra. A tarafında da iki oyuncu kaldı. Sami çoktan rotasyonu vermiş. Scrunk'tan gelen bir Amsterdam kill'i var ve Arch'ta da yakalanan Sami. Dediler bu arada biz Banjo'yu gönderdik. Messi çok fütursuz, çok dikkatsiz. Devamında Banjo McDaniel'i ikinci kill'i de aldı. Long'da tek bir isim var. 3'e doğru ilerliyor. Güzel bir yanıcı. Sami'nin üzerine doğru. O kill Sami'den, düzeltiyorum Banjo'dan değil Scrunk'tan geldi ama hiç mühim değil. Yine McDaniel'e gitti o kill. O Banana tarafında çok agresif, çok iyi flash. Yani Baymi tamamen kördü. Güzel de bir grenade gönderdik. Sensei de Meski yakalamış. Tek başına Mary kaldı orada ve Sensei. Bu arada yanıyor eğimler ya. Çok iyi reaksiyon. Sami önünü göremedi resmen. Bu arada Amsterdam tek başına short tarafında onu da bulan Banjo. Yani oyun olarak çok iyiydik. Kaybetsek bile çok keyif aldığım bir maç olacaktı ki kazandık zaten. Geliyor soulfly şimdi noktalayacak dediğim anda orada bir takas. Bir yerden Galil'i aldı. Bir pick puzzle seslerini duyuyordu ama eğimler yanıyor şu an. Şimdi soulfly flash'ı kullandı. Baymi tamamen kör soulfly. İyi bir hamle. İlk kill almayı başardık. Devamında wallbang'lerden çok fazla hasar var. Mary'i de buluyoruz diyorlar. Yani Sami burada atışı kullanacak. Hemen destek verecek olan Amsterdam var ama destek versene vermesene 2 kill çıkarttı ama hiçbir değeri yok. Hiçbir kıymeti yok. Hala haberdar değiliz. Şimdi Ruins'e bir yanıcı göndererek oradaki ismi daha da geriye püskürttük ama tabii hızlı bir destek var. CT'den Mary çoktan geldi. Flash'larla birlikte sahada girmeye çalışıyoruz. CT'deki oyuncu da bizim kafamızı karıştıracak. New Box'taki ismin canı çok az ama buna rağmen oradaki Mest desteği verdi. Banjo'yu buldu. Devamında Merikili. Baymi yoklamak istiyorlar ki Mest de şu an move almaya başladı ama Arch'taki Baymi'yi yakalayan scrunk oldu. Buradan hücum hızlı bir şekilde B'ye çevirebiliriz aslında ama soulfly uçtu kaçtı. Amselem'i buldu. Devamında Sensei'nin bir kill'i var. Site'da sıkışan Mary'i de düşüren Paz oluyor ve Mest tek başına kaldı. En son Banana'dan pushlamıştı. Oradan Mirage'a kadar yolu var. Sen Mirage'la bizi bekle kral biz. Çok iyi bir yanıcı. Çok doğru noktaya gönderilen bir yanıcı scrunk. Önce AK'si ile birlikte yıprattı. Killleri yanıcısıyla çıkarttı. Devamında short'tan yapılan bir hamle var ama oraya da hazırlıklı olan Paz rahat bir şekilde Sami'yi buldu. 0-9 Sami. Şunu Sangal'da yapsa var ya ama ki yaptı. <laughs> Ki yaptı. Yapmadı değil.
Gitti ki Amsterdam'ın de üzerine doğru ilerledik. 9-1. Meskin elinde bir tane AK var. O da şu an mid tarafında o AK'yi kaybetmek için uğraşıyor ve kaybetti de. Bunun infosunu aldık ama bizi bekleyen long'ta da Meri vardı. 2'ye 1'lik bir değişim. Devamında s3nsey ilkini çıkartmış. Bunu da bulursa çok iyi olur ama Seymi hala orta hızlı bir smoke. Long tarafındaki ismi fark ettik. Seymi smoke'ların arasında bir hamle yapacak ama buna da hazırlıklıyız. Soulfly Seymi'yi, s3nsey Baymi'yi buldu. Arkalardan gelen Meskin'e. Oo, Meri'den hamle. Banjo Paz işbirliği açılışı getirdi yine bize. Short'ta bir yanıcı, yakın mesafede Baymi birazdan bayılmak için pozisyonunu almış ama bu sefer bayılttı. Soulfly neyse ki ters tarafta Seymi'yi yakalamış. Bu arada B'nin kapıları ardına kadar açıldı. Mid'de Baymi çok fazla hasar aldı. Devamında Banjo Wallbang'le birlikte. Zaten Banjo Graveyard'a kadar attı kendisini. Muhtemelen beklenmeyecek. Öyle de oldu. Oo, bu arada direkt kafalarına vurma hamlesi gayet de güzel çalıştı. Insta mitraş. Oo, <laughs> fazladan da bir kill. Bir tane daha gelir mi? Hadi gelsin. Bay mi? Kardeşim bizi bay mi ya? Hadi. Hadi neyin direnci bu yani? Neyin direnci bu? Maç arasında bakarız ona. Çok iyi bir flash, çok iyi bir destek. Yani Amsterdam kaldı sonra 13-1. Ben başlığımı değiştireyim yavaştan. Of be kardeşim be.
There, but Fire Flux ready for the retake position, and they get all started nicely in the retake. As soon as that bomb goes down, the first headshot goes away with s3nsey. There is a kit on Scrunk. Make sure you got to stay alive, but soulfly gets shut down in the murder hole. Upgrade to the USP. Glock here for Amsterdam, coming in from the palace side. This is a much better approach here coming from the ESC Gaming side. There's a player in underpass that is unaccounted for. This round surely is going to be done. His mask comes in from behind, but he's defusing in the smoke. Oh no, that is not great. Oh no, it ain't great whatsoever. The kit is enough, and Fire Flux robbed that round. Wait, Scrunk, MP9, and s3nsey and paz combining here with the rifles. By me with one.
Aldık. Evet, ele aldık 2-0. Güzel başladık viraja da. <laughs> Ay Yelken sen yazmışsın abi, şimdi gördüm mesajı. S3nsey Meski buldu. Devamında bir yanıcı. İki oyuncu da buradalar. Oh, yandın Meri. Yanıyorsun Meri. Hoppa. AK ile birlikte s3nsey. Oy, Baymi'den iyi hamle bu arada. Yanıcının arkasından çıktı. Scrunk'ı buldu. Şimdi A tarafına doğru hücum hızlandırılmak istenebilir.
Bu arada Mesk yavaş yavaş connector atacak kendisini. Burada onu bekleyen soulfly var. Çok iyi bir reaksiyon Soulfly'dan. Önce bir headshot, devamında bir headshot. A tarafına doğru hücum hızlanıyor. Seymi C4 sende. Seymi ne yapıyorsun Seymi? Sangal seni iyi ki bıraktı Seymi. İnanılmaz kötü bir hamle Seymi'den. C4 de çok fütursuz oynadı. Direkt attı kendisini. Sonra Amsterdam kaldı. Banjo bu arada sesleri dinliyor ve rahat bir şekilde Amsterdam'ı bulacak. Oy Semi'den oy Deagle shot, Baymi'den kill, Soulfly'dan bir kill ama tabi takas. Yani yürüyorlar rampadan. Güzel bir reaksiyon Skrunk'tan. Bir kill daha çıkartır mısın? Scrunk çıkarttı. C4 de düştü. Banjo'nun çok iyi desteği var. 4 vs 2'de. Tabi Windows'a bir isim sızdırdılar. Paz buraya hazırlıklı. Hazırlıklı değildi aslında. Yukarıya bir pick aldı ama çok iyi bir reaksiyonla Mary'e hızlı bir şekilde aim'ini çevirdi. Ladder Room'da şu an rakibin kontrolü altında ve Paz'ın takasını almak için bekleyen Mask var. Kolay bir kill olacak onun için. Devamında Skrunk'ın move'u da cezalandırıldı. 5-0'ın ardından rakip takım herhalde bu roundla birlikte açılışı yapacak. Ekstra bir oyun gelmezse tekrardan 4 vs 2 pozisyonda mı 2 vs fake atma çabası Amselem'den. Short'tan gelen Banjo bu fight'ı kaybetti. Devamında Amselem. Ay bu çok ucuz oldu ya. Hadi bu daha ucuz. 29'luk bir hasar totalde, bir de yanıcı Seymi'nin üzerine ama hala kendisini saklamaya devam ediyor Seymi. Orada kalmaya devam ederken Banjo Prefire'larla birlikte Seymi killini çıkarttı. Sonra Baymi kalıyor 31 canda. Ancak bizim tarafımızda da scrunk şu an için 46 cana kadar gerilemiş. Rampada olduğunu görür görmez C4'ü defuse'lamaya gidebiliriz. Sangal için. Aa, scrunk bu arada smoke'larda. <laughs> Kısmetinde Mary varmış. Bu arada Seymi'yi de gördük. Sonunda bulan soulfly ama iki tane eş zamanlı kill çıkartmışlar. Neyse ki s3nsey iyi sakladı kendisini. Baymi ve Mesk ikilisi sona kaldı. 3 vs 2 pozisyon. Oy, Baymi iyi bir timing. Baymi. Ya soulfly burada biraz hayatta kalırsa Banjos arkasından gelecek ama tabii Baymi rahat bir şekilde Soulfly'ı buldu. Neyse ki Banjo'dan hızlı bir yani imkanı yok yani. İmkanı yok. Ya short'ta olduğunu düşünüyor ama. Bu arada 5 vs 3 doğru site'da kalabalığız. Mary düştü. Seymi de düşecek birazdan ama Amselem'den iyi bir destek var. Seymi s3nsey'i buldu. Devamında aim'ini çevirip pazı da düşürüyor. Arkasından bir de wallbang Skrunk'a yerden golü de aldı Seymi. Aman aman Diova sana cevap veriyor galiba abi ama. Smoke'larda soulfly Bakalım atacak mı kendisini ama çok ses verdi. Mesk sesi duymadı sanırım. Bir de Flash'la birlikte Same o tarafa doğru ilerlemek istedi ama anti flash'lar da arka arkaya geliyor. Aşağı düştü Soulfly. Biraz kötü yakalandı. Birebirlik mid değişiminin ardından A tarafına doğru bir hücum geldi.
Getirdi.
Sensei bu arada jungle'da iyi bir hamle var Skrunk'tan ancak maalesef ki kill'i bulamıyoruz. Onu bekleyen Mary var. Stairs'ta Banjo, ah Banjo ayıkamadı. O Catwalk'tan çok yavaş ilerleyiş ya. Ciğer ha <laughs> çiper. Ben diyorum çiper mi? Çok hamle yapmak durumundalar.
Yavaş.
Short'tan gelen Mary'den artık haberdarız ki Sensei etti. Görmediğimiz tarafta bir kill daha çıkartırken döndü, short'taki Mary'i de buldu. Sonra Sam'i kalıyor. Hadi 4 kill ile birlikte Sensei kapatsın round'u. İlk yarıyı kapattı da. Hamle A tarafına doğru çıkış ama Baymi Banjo'yu yakaladı. Yakın mesafede de bir oyuncu var. Plant'i getiriyoruz. Oo, Sensei örümcek hisleri devrede, smoke'ların arasındaki Meski eliyle koymuş gibi buldu. Devamında Baymi'den gelen bir kill var ama Sensei kill'leri toparlamaya devam ediyor. Ona destek Soulfly'dan geldi. İkinci kill'ini de buldu Soulfly. Son Amerika kaldı. 1 vs 3 upper mid'den arkamızdan gelmeye çalışmış ama takım arkadaşları hayatta kalamıyor ve her maç oluyor istisnasız. Of, Baymi bu arada. Sensei artı bir de Soulfly'ı da bulmayı başardı. 4 vs 3 pozisyonda takası alamadık. Eyvah, Banjo da gitti. Hemen bir smoke attı scrunk kendisine. Bir oyun alanı yaratmaya çalışıyor ama pasında üzerinde patlayan grenade bayağı bir zora girdi round. Flash'le birlikte Skrunk'tan bir hamle ama Baymi 3. killini alıyor. Pas tek başına. 1 vs 4. Cobblestone, Cobblestone Ace. Olmadı. Evet, upper mid'e çıktık. Yavaştan dökülmeyi bekliyoruz tabi burada. Normal olarak bir iki tane teselli ikramiyesi çok iyi olur. İki tane aldık. Daha fazlası var mı? Fazlası olmayacak. Belki tabi rakip de çok pes edecekmiş gibi görünmüyor. Çünkü Mesk short'ta ve artık Mesk de yok. Yani buradaki move'u hiç okuyamadı ve Paz'da Palas'tan gelip Baymi'yi yakalıyor. Geriden hızlı bir takas var ama çok da problem yok çünkü round'u kazandık diyebiliriz. Birazdan smoke'lar çözülecek ama Sensei Amselem'e güzel bir quick scope. Jungle'da bizi bekleyen Baymi var. Side tarafında Sami, Baymi'yi bulan Soulfly ve Sensei de AWP'lerin fight'ını kazanınca. Orada Soulfly Connector tarafında Amselem iyi okudu. İyi tahmin spreyi, açılış killini rakibe getirdi. Paz bu arada Palas'tan bir hamle yapacak ama iki oyuncu da Shadow'da ve Paz bir miktar ses verdi ama hala rampa ilerlemeye devam ediyorlar. Banjo iki ismi birbirine kattı devamında. Meski de bulmayı başardı. Hemen Deep Jungle'a gönderdiği bir yanıcı. Yakın mesafede bekleyen Mary var. Banjo'nun takası şimdi alınmış vaziyette. 3 vs 2 pozisyonda avantaj hala bizde ve Sensei. Kime niyet kime kısmet. Short'taki isme sıkarken Mary'i bulmayı başardı ve sona Same'i kaldı. Yallah save'ı.
Güzel bir başlangıç. Sensei Under'da Sami'yi yakaladı. Eldeki FAMAS'ları da katarsan 3 ciddi silahtan birini düşürmeyi başardık ve o AWP'ye ulaşabilecek olan kimse de yok şu an. Çok iyi bir yanıcı. Baymi yanacaksın. Baymi, Sensei bir kill daha. Döndü bir de B apartmanda Baymi'yi buldu. Devamında Palas'tan. Smoke'lardan pas çıka geldi. Beski düşürüyor. 5 vs 2 pozisyon. Amselem ve Meri sona kaldı. Ben yavaştan başlığımı da düzelteyim. Aynı zamanda Falcons FaZe Clan maçını da izleyelim dostlar. 1 vs 3 Amselem biliniyor. Sensei kapanış killini aldı. 26 kille Sensei haritaya damgasını vurdu. Geçen haritada zaten takım olarak çok iyiydik.